Allah'ın iyiliklerim Allah'ım sana. Dumanlar çıkıyordu üst kattan, bacadan. Irakları uyandırdım. Tekrar yukarıdan ateş alev aldı. Yanıyordu. 5-6 tane tüple bastım, su attım. Söndürdük itfaiye gelene kadar. Müdahale ettik yani.
Neyden çıktı yangın biliyor musun?
Bilmiyoruz.
Tüpleri falan nasıl buldun?
He?
Kaç?
Sağdan soldan komşulardan aldık. Yani
Abi ocakta patlama oldu. Gaz kaçağından dolayı böyle alevler aldı. Baya, baya bir şey oldu. Suriyelilerin burası, Irakların, Türklerin değil. Öyle hemen itfaiye aradık. Öyle müdahale ediyoruz işte. Müdahale ettiler. Söndürmeye başladılar. Ama Allah'tan patlamadı yani. Patlasaydı çok kötü bir şeyler olurdu yani burada. İnsanlar ölürdü yani, ölürdü.